Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere birbirinden güzel fotoğraf sunumlarımız olacak. Sunumlarımız Hercai'nin yakışıklı aktörü Miran karakteriyle sevilen Akın Akınözü'nden gelecek. Hep başarılar elde eden, hep oyunculukta birinci olan Akın Akınözü'nün mutlu fotolarını, yepyeni karelerini sizler için paylaşıyorum. Her yeni gün yepyeni videolarımla sizlerin karşısında olacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.